Kızılcık Şerbeti son bölümünde yaşananlar dizinin seyrini tamamen değiştirdi. Kontrolü elinden kaçıran Pembe adeta herkese savaş açtı. Abdullah ve Işıl bu öfkenin ilk kurbanı oldu. Ancak Pembe için asıl oyun şimdi başlıyor. Artık onu ne frenleyen var ne de durduran. Boşanma kararı almayacak olsa da Pembe Abdullah hayatı adeta zindan edecek. Üstelik bu kez sadece sözde değil somut adımlarla geliyor. Şirketteki işlere doğrudan müdahale olacak ve tüm para trafiğini kontrol altına alacak. Aile servetinin en yetkili ismi olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Hatırlarsanız Pembe daha önce de maddi açıdan Abdullah'ı köşeye sıkıştırmış ve bu durum Görkem'in ailesinin şirkete ortak olmasına neden olmuştu. Şimdi ise benzer bir ekonomik kriz kapıda. Bu da doğal olarak Abdullah ile Işıl arasındaki ilişkiye büyük bir darbe indirecek. Artık Işıl lüks hediyeler alamayan Apo'ya sırtını çevirebilir. Öte yandan üzücü ama gerçek, Pembe karakteri sezon finaliyle birlikte diziye veda edecek. Seyircilerin bu ayrılığı kolay kabul edeceği pek söylenemez ama senarist bu vedayı unutulmaz kılmak istiyor. Yeni bölümde Pembe'nin numara yaptığını sandığımız sahnede bir anda kalp krizi geçirdiğini görüyoruz. Bu kriz belki de sadece bir oyun değil, belki de gerçek olacak ve Pembe hayatını kaybederek sahneden çekilecek. Abdullah ise bir yandan şirketten, diğer yandan sağlığından darbe üstüne darbe alıyor. Yakında hastanelik olacak ve onun için zorlu bir süreç başlayacak. Ünal ailesinde yaşanan bu büyük çöküşten Doğa da etkileniyor. Kendi hayatında da zorlu kararların eşiğine gelen Doğa için yeni bir dönem başlıyor. Öte yandan uzun zamandır uzak duran Nursema ve Asude arasında anne kız bağları kurulmaya başlıyor. Ama olaylar burada bitmiyor. Kıvılcım ve Ömer'in bebeği onlara büyük bir sevinç getirse de tehlike kapıda. Çünkü Beril gözünü bu çocuğa dikmiş durumda. Yeni planıyla her şeyi karıştıracak ve mutluluklarını gölgelemeye çalışacak. Kısacası Kızılcık Şerbeti'nde tansiyon dorukta. Ama bu kez sadece gerilim değil, duygular da zirvede. Çünkü Pembe'nin vedasıyla dizide yeni bir dönem başlayacak. Gelişmelerin devamı için lütfen bizi takipte kalın. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.